Merhabalar arkadaşlar. Ee, şimdi bugün aslında bu videoyu hiç uzatmayacağım valla. Hiç. Yani kalsın uzatmada ne gerek var yani uzatmaya. Neyse hadi konumuza geçelim. Şimdi e, yine kanka Cüneyt falan. İşte o yüzden ona isim değiştirmeyi öğreteceğim. Tamam hadi geçeyim bakayım ee, Evet arkadaşlar. Ee, şimdi aslında bu video saçma olacak galiba. Bana göre. Hmm, yani. Düşünün. Bir tane karakter yapıyorsunuz. Durun örnek verelim mesela. Ee, Allah. Evet. Mesela örnek olarak mesela düşünün bir karakter yapacaksınız İşte kafadan bir şeyler şimdi falan atacağız düşünün bir karakter yaptınız. Ee. Eee. Seslerden dolayı çok üzüldülerim. de birileri var. Fazla geçmek falan istemedim. Neyse bakalım anam çıktı. <laughs> Yapayım. Ee, <gülüyor> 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 Şimdi yani kafadan bir şeyler atıyorum diye birazcık saçma olacak. Ee, tamam böyle kalsın. Derine bir şeyler de verelim saçma sapan işte derlik vereyim mesela neyse şimdi bakın buradaki profil var İşte profil basacaksınız eh, bastım şimdi buraya basacaksınız mesela kafadan bir şey atıyorsunuz mesela düşünün böyle yazıyorsunuz randomla basınca da ist Bak mesela bölgesi, isimler falan öneriyor. Buradan da mesela kendisine real yani başkasıyla bir olduğu şey. Mesela düşünün ex girlfriend eski kız arkadaş. Personal entity yani insanlık hali mutlu. Mesleği is artist veya mesela şimdi ben öğretmen yaptım. Mesela iyi bir kötü, really, kız gibi Sweet tatlı. İşte böyle. Mesela. <laughs> Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. özellikle Engin Kakan hmm. sen için teşekkür ederim. Hani seni öpüyorum. görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.